Bugün sizlerle beraber Sevgi Adamızın birinci bölümü.
Bu arada arkadaşlar bir, bir, bir tane şey var.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sandık. Onu bulmaya çalışacağız.
Evet. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok ya.
Ve
Hadi öyle bir şey yok ki.
o
Eşyalar toplayın.
tamam.
Ha. Arkadaşlar e, öyle bir mod açmaya çalışmıştık, bulamamıştık. Hadi e, ta siz odun kasın diyeceğim de burada odun yok. Şaka. Yani şimdi yani çubuk kasın.
Çabuk kaç.
Ben de odun bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, size gidelim buradan.
Arkadaşlar. Enes abi.
Efendim.
Harita buldum.
Yemin et.
Eşya buldum. Makine buldum.
Geliyorum hemen abi.
Tamam, onların hepsini al Aliş.
Allah Allah.
O zaman herkes altını kasın, bulun.
Oo. Oo. Çok iyi.
Arkadaşlar ben uzun bir yolculuğa çıktım. Çünkü bizim eşyaya ihtiyacımız var. Eşya içinde oduna ihtiyacımız var.
Arkadaşlar bu arada ışınlanma modu aktif. Ve bir şey böyle
Toprak buldum arkadaşlar. Toprak alacağım. Neyse sen söyle Aliş.
Abi.
Efendim.
Benim katım.
Nasıl kasayım?
ışınlansana beni.
Ben kendimi seni ışınlayamam çünkü ben ta neredeyim? Ulan ölüyorum. Evet. Hayır.
Bu arada adımızı söylüyorum.
Ya ikiniz niye giriyorsunuz? Sorun.
Aha bu. Hangisinde dedim hemen geliyorum. Şimdi.
Arkadaşlar ee, bir şey yapacağım.
Ben tam çık. O hazine bulduğum yerde durur musun?
Ağaç var. Ağaç, ağaç buldum.
Ay.
Oradan e, şeyi elde edebiliriz. E, sizi de ışınlıyorum arkadaşlar.
Bu arada adımızı söyleyeyim mi? Yani benim adım yani Elif iki, Ali, Ali, Papa, Nur'da Enes.
Aha. Alex. Nor. Enes.
O da şey, e, kanalın sahibi. Işınla artık abi.
Dur. Tam gittim ışınlayayım.
Kuzeniz bu arada çok video da atamıyor, atamayabilirim.
Dur.
Aha, Enes abi takip etti.
Aa, ben yanlışlıkla Taha'ya ışınlandım. Işınla kimi? Ee, Nor'u. Hmm, Nor'u nereye? Alex ikinin yanına geldim. Taha.
Enes abi buna çok iyi oldu. Ben bu arada orada o bitkileri toplaya toplaya
Gel. Ne arkadaşlar?
arkadaşlar kardeşimin hepsi söylüyor mu?
Evet.
Evet.
Enes abi ya sen hemen odununu kaz.
Zaten.
Gir hemen abi.
Arkadaşlar var ya, iyi yolculuğa çıkmışım ben.
Bu arada bu sefer
Çekişimiz.
yani
Çünkü her zaman ses çıkartıyor kardeşlerimiz. Sinir bozuntuları. Yani küçük sesler.
bizim çekmemiz, çekmememiz için elimizden gelenlerini yapıyor.
Ama biz çekiyoruz.
Hatta odunu koyuyor. Hatta odunu
Sesler çıkartıyor. Ya videoya koyarım arkadaşlar sesini. En çok isterseniz ama.
yorumları yazın. İsterseniz koyarım. Enes abi buldum.
Efendim? Ne?
Ah, ah, aldımı kazma. Bu şey Emin abi yani abi sesi
Niye? Ne bu? Nasıl?
videoyu atarım senin sesini. Vurma bana.
Vurmayın birbirlerinize. Valla bak kılıç yaptım ha, gelir mi yanına?
Gel. Hayır hayır. Bir sevgi kardeşi. Burada hepsi
Başkanın kim olmasını istersiniz?
yorumlara da yazın.
Enes. Ee, arkadaşlar ben güzel bir başkan olacağımı düşünüyorum.
Ya da
Eğer başkan olursam yardımcım Aliş olacaktır. Aliş. Hadi oylama direkt yapalım arkadaşlar.
hayır.
Kendinize ver.
Belirleyin.
Hayır Aliş zaten çok kişi sevmez. Şu an şey yapalım.
Enes abi şey anket. Hemen anket at. Sonra.
Açamıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle yapalım.
Ha.
Kendinize vermek yasak. Oy verin. Ee, ben Aliş'e veriyorum. Ali sen kim?
Aha.
Ne? Hayır, Taha sen kime veriyorsun?
Geldim.
Hayır.
Kendine vermek yasak.
Ben
Anne abi.
Sen Aliş.
ben de Taha'ya.
O zaman olmaz Aliş. Ee, sen değiştir, kime veriyorsun?
Ha.
Tamam arkadaşlar ben başkanım, baş, başkan yardımcısı Aliş. Tamam. Şimdi arkadaşlar kuralları tabii ki de yazacağım. Ee, kurallar olacak.
Bu arada biz şey yapmıyoruz. Neyse. Sonra kopya
Hayır, anayasa herkesin için var Aliş. Yok
var da yani tabii. Hani çekiyor ya. Sonra kopya çekmiş olmaz mı?
Hayır. O sırada.
Bu arada oha ben evimi nasıl yapacağımı buldum.
Hadi şey, ben bu özel şeylerden toplayacağım ha.
Neden?
Bu bloklardan güzel sarı, sarı, kırmızı. Ha, arkadaşlar herkesin bir rengi olsun.
Enes abi bir dakika gelir misin?
Ali senin rengin ne? Ali senin.
Benim rengim,
Benimki sarı.
benim en sevdiğim renk
Ee,
Enes abi sen
Benimki de siyah.
ne olsun? Ya bak siyah. Benimki de sarı ve turuncu
tamam.
Ha, benimki beyaz beyaz.
arkadaşlar. Ha, beyaz mı?
Tamam beyaz tamam.
Benim.
Beyaz kolay bulunur arkadaşlar.
Ben sarı topluyorum.
Siyah zor mu? Beyaz çok kolay bulunuyor. O yüzden.
Enes abi bir dakika desene sana bir şey. Sana varmış bunu atacağım.
Ben biraz sarı topluyorum.
Ben beyaz topluyorum.
Topla. Ali sen de gel kırmızı topla. Herkesin kendi evi olmuyor. Herkesin kendi evi olacak, haberiniz olsun arkadaşlar. Yok ben beraber ev yapalım falan yok arkadaşlar.
Ama yani yardım etmem var.
Yani abartmayalım. Başkan istiyorsanız sizin için yardım edebilir.
Hı? Var ya. Ben ev...
Aliş bak kırmızılar burada. E, senin için toplayayım mı biraz? Bir şey değil.
Bu arada bakın yirmi beş bir dakika.
Kırmızıcı.
yirmi üç günüm var, harcamıyorum.
Benim e, altı ile yediyi topla kaç ediyordum ben?
altı yedi
Ha, ben yanlış
Evet. Kaç?
on üç
topladım.
on üç arkadaşlar. on üç.
Yanlış ben bunu kırdım.
Boş ver, atarsın.
kaç diye.
Aliş sana e, on yedi tane kırmızı topladım.
E, bu arada bir, bir de taş getirir misin?
Taş hiç toplamadım çünkü maden hiç bulamadım.
Taş şey.
Ne? Taşlı bir sandık yapılmıyor ki.
Evet.
Odunla yapılıyor.
Ya taş
Ee, pa, ma maden. Ee, bu ne maden? Aa, fırın fırın fırın. Unutuyoruz arkadaşlar, pardon.
çünkü bayağı bayağı onun
Ben yapayım evimi.
yok daha başlamadım.
Ee, şimdi başlamayalım çünkü bir düzlük bulalım.
Beraber başladık.
Burada biraz maden gibi bir yer var arkadaşlar.
Evet.
Ben burada bir sürü taş toplayacağım yani kırılana kadar.
Sen nereye gidiyorsun?
Büyük bir şeylere gitme.
Enes abi taş getirsen eşya yapalım.
Aa, getiriyorum. Toplamaya başladım.
Bu arada arkadaşlar ne yaptık? Adı nedir onun? Ee, böyle işte yapıyorum ki.
İyi.
Sandık. Çok önemli.
Aa, kırıldı.
Eşyalarımızı yanımda şunu.
Olmaz olmaz olmaz, kırılamaz. Kırıldı da hemen gerisini yapacağım. Çünkü çok az toplayabildim herhalde.
Şimdi arkadaşlar bende olan bütün
Enes abi bu beyaz mı?
Evet.
otuz dört tane beyaz to- topladım.
Hı. Ben sarı az topladım ya. Evim zaten tamamen sarı olmayacak arkadaşlar.
benim de yani.
A- e, yerler benim sarı olacak arkadaşlar.
Bu arada ben şurada falan varsa Nadir buluyor.
Çünkü
Gerçi bu arada arkadaşlar e, bu Minecraft'ı ben çok
Ben de.
kırk bir tane beyazım var. kırk iki.
Arkadaşlar
Taha yarın sadece beyazdan yapmak zorunda.
Sadece beyazdan yapmayacağım. Turuncudan yapacağım bir de.
sadece ee, odunlarla da yapabilirsin. Taşlarla da yapabilirsin. Ee, kaç?
Benim evim
elli üç tane e, şeyim var. Taşım.
ha getir. Işınlan bana.
Dur da bir stek olsun bekle.
Işınlan. Oraya koyalım. Bu arada kakao çekirdekleri buldum ve koydum.
Daha bir stek olmadı ki. Dur. Aa çık. Yan, yanlış yerlere basıyorum arkadaşlar.
Ben ışınlarım ha.
Enes abi.
Alex ikiydin.
Demir. Ha?
Geldim.
Enes abi at bana eşyalarını.
altmış dört tane al şunu. Ee, bu da senin de. Ta ben e, sen o boyalı yerde misin? Yanına geliyorum ışınlayayım.
Sen odun yeren mi? Ben de boş.
Aa, hayır odun değil de ben biraz daha sarı kasmaya geldim.
Ben turuncu koyacağım.
Var ya Enes abi. Ne diyeceğim?
Efendim?
Ee, şimdi benim aklımdaki ev çok güzel olacak. Arkadaşlar şimdi söylemek istemiyorum. Ama var ya öyle güzel olacak ki.
Arkadaşlar benim de aklım. Ee, Alex e, Alex internetim mi gitti?
İnternetim.
Kaç tane şuradan alacağım.
Bu arada arkadaşlar kameramız olmadığı için
Gösteremiyoruz. Olsa da bence.
kameramız olsaydı daha rahat olurdu bence.
Belki gösteririm. Arkadaşlar.
Bu arada biz yani yeni başladık. Bu arada TikTok hesabı da var. Enes abi.
Sevilenler bir arkadaşlar.
Oraya, oraya da e, takip ederseniz çok sevinirim.
Neyse ta sen de gel bizle e, artık ev yapmaya başlayalım mı?
Durun.
Hayır.
Bir dakika durun ben turuncu.
Ben eşya,
Ha, ben de iş.
Ben kastım.
ben odun kasmıyorum.
Şaka gibisin. Neyse ben de e, daha ben de çok bir şey kasmadım.
Ben birazcık kastım.
Enes abi iki tek e, şey bu.
Ben de biraz kasacağım.
Kömür.
Kömür.
Hatta üç tek bu. Üçünü de
Alice ben biraz
Bana da beyaz verir misin?
sonra sonra iki tek şey bu.
Neyse önemli.
Pardon, üç tek. Aynen iki tek taş bu. Sonra Cem'e
efendim.
e, bir de demir bu.
Ya demir ya demir bulabilirim de ya şey yok ki.
Bulabilirim. Demir tek olsa yeter yani. Her şey Yaptık mı yeter bize.
Şey yok işte. Anladın mı? Neydi? Ee, maden. Maden yok.
Bir oyun bulsaydı.
Var ya direkt içine atlayacağım.
Ne diyeceğim Enes abi, böyle çok kazarsan demir çıkıyor iki üç tane.
Oyuk buldum. De ee, şey görmüyorum hiçbir yeri.
Ya birisi bana.
Enes abi yanıma ışınlanma.
elli iki tane.
Hadi.
Taha. Enes abi sen Taha'yı yanına ışınlan. Sonra sen benim yanıma ışınlan. Ben sana şey vereyim. Çubuk.
E, ben, e, çubuğum var da kömürüm yok. Kömürle şey yapılıyordu ya.
Ha. Evet.
Ta sen e, burada biraz beklesem diyeceğim de yok. Şöyle kömürü bir bulayım.
Neden?
Ya nerede ya? Yemin ederim kömür bulacağım. Bir tane kömür olsa yeter.
Bu arada
Ben sandıkta var.
Ha, o kömür değil.
Öbürü.
O kömür değildi herhalde. O çakmak taşıydı.
Sandık, öbür sandığı söyledim.
bu arada arkadaşlar nereden bildi derseniz yani biliyorum.
Ben birazcık sarı da yapabilirim.
Ne?
Sarı.
E, Toplarsan da e, elinle toplayamazsın. Eline gelmez. Taha'nın ben e, Alice, e, Taha dur yanıma ışınlayacağım da. Yok ya. Ya ben biraz kö
Ben evime başlıyorum ya.
e, yok daha kömürümüz falan da yok. Taha.
Nasıl öldü?
Evet. Kömür bulalım. Açlığımızı gidermek için ben ko- karpuz topladım.
Ben
Eğer kömür bul- bulursak çok iyiyiz. Hemen evimize başlarız. Çünkü e, bir yoruk buldum ve bu yoruğu da kaybetmek istemiyorum. Alice e, seni buraya getirsem burada kalsan olur mu? Kasılsan. Taha'yı önce senin yanına ışınlayacağım. Taha orada bekleyecek. Alex'sin değil mi?
ya ben burada taşımı ya ben taşımı kazıyordum ya.
Gittin. Işınla kimi? Alex gel. Ee, burada kasıl. Ben bir gideyim bir şeyler bulacağım.
E ben de burada taşımı bıraktım ya.
Kömür. Tamam boş ver gidip alırsın şimdi.
Ha, ha o tepede bekle, ben ağacı çıktım ki ağaç. Al. Sakın ha.
Ta iki dakika bekleyeceksin. Çünkü kömür eğer bulamazsak sen de evine başlayamazsın.
Ha sen de şey yapacaksın ha. Odun.
Hmm, harbi.
Ya tam tamam.
O kömür. Yemin edeyim bak dediğim gibi ben çıktığım her yerden kömür. Ben de bir, bir stek kömür toplayıp hemen geliyorum.
Hemen beni Abi.
Ne?
Aa gelecek birazdan yanıma.
Abi ben ne zaman? Valla tutamıyorum.
Hayır, anlamadın mı?
Ha iki dakika dur lütfen. Arkadaşlar videoda olduğumuzu bir bazen unutuyoruz.
Evet.
Ah bak siz Ahmet de adam gibisiniz. Yemin edeyim. Evet, Emirhan C T'ni izlemeyen adam mıdır?
Evet aldım.
Neyse.
Hem de üçümüzün aynı anda nasıl oluyor?
Arkadaşlar ya.
Ya.
Boş ver lan.
Şuna kime Noru Alex iki. Alex e, gidebilirsin Taha. Pardon Aliş gidebilirsin.
Ben nasıl gireyim?
Pardon ışınla.
Bekle bir dakika.
Işınla kime? Alex'i. Hadi Aliş bay bay.
Üç, iki, hoppa.
Oğlum ölüyordum. Anne de yapamadım.
Emelci ben yapabilirim.
Ben yaptım.
Heh.
En kolay şey.
Bakın yirmi yedi oldu.
M L G.
elli üç. Daha on, altmış
Arkadaşlar.
Kova açsaydık.
üç.
Arkadaşlar ben artık giriyorum. Çünkü ee, burada çok demir olacağına inanıyordum ki yokmuş. Yani her şey boş boş. Yok lan. Yoruyu buldum şimdi. Madene geldim. Yemin edeyim ben. <gasps> Yemin edeyim çok iyi.
Evet, evet. Bulduk. Bul.
Bulduk bulduk arkadaşlar, bulduk.
Bul.
Bulduk.
Şükür ya.
Çok şükür, çok şükür. Arkadaşlar
Zor zor.
Arkadaşlar ee,
Abim.
ee, evet arkadaşlar. Ah, bir şey düştü arkadaşlar.
Yapayım.
Taha'ya bak. Bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir şey düşüyor, ben onu kaldırıyorum şu an. <laughs> Alice ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar Aliş yanında bir güldü. Ne varsa artık. Aliş bir daha gülme, tamam mı?
Konu gibi şeye bakıyorum.
Kim nerede lan bana?
Tamam.
Ben yanlışlıkla elimde ya. Allah Allah.
Eli deyince vurmayın artık. Tamam, savaş çıkmasın. Bak başkanınız diyor bak. Bak başkan olduğumu unutturuyorsunuz ha insana. Yemin edeyim.
elli tane çubuk toplamış.
Beni ısırlanıyor. Şuraya ben evimi yapacağım.
Daha eve başlamayın.
Evet abi, kemik bulursan bana verir misin?
Hayır. Başka.
Çünkü
Lütfen.
Aliş, Ali şu demirlere bak Aliş.
köpek var köpek.
Dur.
Köpek var yanımızda değil mi? Abi onu kaçırma.
Aa, bu yüzden.
Abi onu kaçırma.
Bir dakika. Hadi.
Ali hala var. Bak bu kadar demir yeter mi? Artar değil. Arkadaşlar bu kadar demir üç kişiye yetmez. Ben diyorum ki Taha'yı da alayım yanıma. Onunla beraber kasalım.
Kaçmam yok.
Arkadaşlar birazdan video bitecek gerçekten. Çünkü artık yorulduk.
Yetiştireceğim.
İkinci partını da yarın çekeceğim. Bugün yorulduk ya. Çekelim. Kayrak taşına geldim arkadaşlar. Ben biraz kayrak taşı toplayacağım evim için.
Ya evimi artık yaparım ya.
Ee, harbi şimdi eve geçelim.
Hemen ben başlayayım mı?
Aa, başlayın siz. Hadi bakayım. Ben de şuradan biraz kayrak taşı alacağım.
Bir dakika, ben şu an köpek hapsediyorum ve doğru değil. Evet. Ama kemiğimiz olmadığı için ben evcilleştireceğim ya.
Valla varsa ben evcilleştiririm. Dur.
Ben bir şey yapabilir miyim? Ama merdiven yap. Merdiven yapmayı ben biliyorum.
Şimdi azıcık daha toprak katacağım, çok iyi olacak var ya.
Biz de biliyoruz.
Oh.
Arkadaşlar ben artık gidiyorum. Bence çok kastım artık. Çünkü hadi.
Kemik buldum mu? Ya.
Hayır. Geldim hatta ben artık geldim yani sabah. Oo, akşam olmaya başlamış saat. Ev mi yapıyorsunuz? Yok. Ta sen evine nerede yapıyorsun? Durun. Yapmaya başladın mı?
Ben
Ta Hayır hayır şu an başlamadım be. Geri kır onları, gelin bir düzlük bir yer bulalım.
evet. Şimdi at bulursak var ya çok iyi olur.
Büyük bir yolumuz var.
Devedim.
Ya bir şey e, harbi. Neyse bir...
Bu arada arkadaşlar bana şey çıktı. Çasma öyle kozuyordum. Gitti on iki tane obsidyen, bir tane çakmak taşı ve eğer çıktı.
Bu arada ip de çıktı yani örümcek ağ.
Neyse.
Ya birisi beni hazırlasın. Ben nerede, nerede olduğumuzu kal.
Ha doğru. Ee, Alice hadi yanıma gelin.
Ben bütün eşyaları alayım.
Ben nerede olsam Enes abi beni ısırasana.
Hadi. Aa, ışınlıyorum ben şuradaki güzel çiçekleri bir toplayayım.
Kırmızı olanları topla.
Beyaz da var çiçek olarak.
Ben, benim beyazlı da toplar bana.
Enes abi. Enes abi.
Bana da toplar.
Ne? Ne?
Hemen şey yapalım ya.
Hadi.
Bir tane iskelet bulup öldürmemiz lazım.
İskelet hiç önüme çıkmadı. Sen Alex e, herhalde böyle mi oluyor? Ta geldim.
Enes abi.
Tamam bana.
Ha.
Enes abi yaratıcı kodunu kullansana.
Ne?
Yaratıcı almayı kodunu.
Ha, kodumuz vardı değil mi? Gelin.
Ya ben bu çiçeklerden arıyorum.
Arkadaşlar şöyle kodu açmayı unuttuk herhalde biz. Normal. Yaptım arkadaşlar. Şu an yani önümüze. Neyse hadi gelin artık evi başlıyoruz.
Durun ben çiçeğimiz koptu.
Yaratıcı alma kodumuzu kullandık.
Açtım.
Ben hemen bir tane kemik alayım.
Allah senin çiçeğim ben
Boş ver şimdi alırız.
Ya internet ya. Kafayı yiyeceğim.
Ben evime burada
Hayır, aa, gelin ben. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bugün son.
Bye.